Sence işe yarayacak mı?
Onu festivalden uzak tutacak bir yemimiz var değil mi? Bu şey balığa bayılıyor. Yani o zaman beni kokutun. Tamam, tamam ama saçları olmasın. Hayır, sert çocuk. Ağzına layık bir şey ister misin? Bak işte burada.
Balık.
Gel de yakala beni. Hadi bakayım. Ay! Aa! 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 Aa, sıcak, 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 sıcak. Ay, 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 ay. Zili niye çalıyorum ki?
Hı?
Ay, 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 ay. Ay. Bekle. Bak ben gerçek bir balık değilim. Bak gördün mü?
Uhu! Beni yemeyi tercih etmez misin? Söyle.
Aa, bu planın bir parçası değildi troll.
Ama kesinlikle etkili.
Gördüklerini beğendin mi ha? Ama ilk önce beni yakalamalısın.
Troll!
Tamam, şimdi o zaman kovalama sırası bende. Kaç bakalım, ne kadar eğlenceli. Aa!
Troll! Aha. Hey köfte kafa. Yemek hazır.
Oh.
Yemek üzere olduğun o şeyin patlamış bir canavar olduğunu biliyorsun değil mi?
Hmm. Düzeltiyorum, çok lezzetli patlamış bir canavar.
Bunlar harika.
Gördünüz mü? Yemek yapabildiğimi söylemiştim.